Bir taraftan da Ayşe Barım'ın davası vardı biliyorsunuz. Menajerlik şirketinden dolayı Gezi davasına bağlandı en son. Haksız kazançtan Gezi davasına adam finansman mı, adam yollamaktan e, bir dava açıldı Ayşe Barım'la ilgili ve e, Ayşe Barım'la ilgili de çeşitli iddialar vardı. Bu iddialarla ilgili de mahkeme duruşması gerçekleşti. Duruşmaya ünlü akını yapıldı tabii ki. Çünkü ünlülerin menajeriydi. Ee, Barım tutuklu, şöyle ünlüler akın etti. Gezi tutuklusu menajer Ayşe Barım hakim karşısında gözyaşlarını tutamadı. Yaşam hakkımı adaletsiz ve vicdanınıza bırakıyorum. Adaletiniz ve vicdanınıza bırakıyorum demiş. Barım tutukluluğun devamına karar verilen duruşma bir Ekim'e ertelendi. bir Ekim'e kadar yine tutuklu devam edecek. Gezi Parkı protestolarının planlayıcılarından biri olmak gerekçesiyle Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım etmekle suçlanan ve beş aydan uzun süredir cezaevinde tutuklu bulunan oyuncu menajeri Ayşe Barım bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. Salona gelen ve kilo kaybettiği görülen Barım ayakta karşıla alkışlandı. Savunmasını başlayan Barım, Gezi Parkı eylemlerinin ardından soruşturmalar açıldı, davalar görüldü. Bu soruşturmalarda adım geçmedi ama on iki yıl sonra Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım etmekten suçlandım. Ben buna anlam veremiyorum diye konuştu. Savunmasında gözyaşlarını tutamayan Barım, yaşam hakkımı geri istiyorum. Ben yaşam hakkımı sizin adaletiniz ve vicdanınıza bırakıyorum ifadelerini kullandı. Barım'ın savunmasının ardından tanık beyanları alınmaya başlandı. Mahkeme on üç on beşe kadar yemek ve ihtiyaç arası vermişti. Duruşmaya Barım'ın avukatı aslında, avukatının aslında oyuncular Ayşe'yi yönlendirmiş. Ayşe'nin yönlendirme gibi bir durumu yok. Ayşe orada basın olması nedeniyle bulunuyor. Menajer olarak görevini yapıyor beyanlarıyla devam edildi. Yani Ayşe Barım diyor ki ben diyor Gezi Parkı'na gittim doğru ama benim oyuncularım gitmişti diyor. O zamanlar Muhteşem Yüzyıl'da oyuncularım vardı. Mehmet Günsür vardı. Onlar Gezi'ye gideceklerini söylediler. Ben de onların menajeri olduğum için orada basın var. Onu yönetebilmek için en azından oraya doğru gittim diyor kadın. Böyle bir açıklama yapıyor. Yani e, açıkçası biraz da şey yapıyor. Yani oyuncuları satıyor. Yani Mehmet Günsür yargılansın. O gitti ben mi gittim falan der gibi bir açıklama ya da çıkabilir bu yol. Bakalım o aralarında ne, daha neler yaşanacak. Cezaevinde son bir ay içinde dört kez baygınlık geçirdiği belirtilen avukatlarının kalbinde çok ciddi problemler tespit edildiği, beynindeki anevrizmanın genişlediği ve patlama riski bulunduğu belirtilen sağlık raporunu mahkemeye sunarak tahliye talep ettiği Ayşe Barım'ın e, yargılandığı dava İstanbul yirmi altıncı Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Barım protestoların planlayıcılarından olduğu iddiasıyla gözaltına alınmış ve yirmi yedi Ocak'ta tutuklanmıştı. Ee, İstanbul bu Cumhuriyet e, Başsavcı tarafından hazırlanan iddianamede Barım hakkında yirmi iki yıl altı aydan otuz yıla kadar hapis cezası isteniyor. Ee, Barım'ın menajerliğini yaptığı kişiler de duruşmayı takip etti. Kimler? Zerrin Tekindor, Halit Ergenç, Serenay Sarıkaya, İbrahim Selim, Birce Akalay, Hakan e, Kurtaş, Merve Dizdar, Serkan Altunorak, Miray Daner, Ceyda Düvenci, Ezgi Mola, Bergüzar Korel, Metin Akdülger, Birkan Sokullu, İpek Bilgin gibi oyuncu ve sanatçı isimler duruşmayı salonda takip ettiler. Ee, bunu söyleyelim en azından ve Ayşe Barım'ın tutuklanma sebebini de böyle vermişler. Olay daha gidiyor. Bu kadar özet olarak sizlere vereyim. Evet, garip bir dava. Yani böyle baktığınız zaman gerçekten beyin error verir, beyin yakacak bir dava. Onu da söyleyelim. Evet değerli dostlar, sekiz gün sonra bir araya geldiğimiz bu aylık dedi ama evet, aylık yüz bin lira kazanması bence garip arkadaşlar. Yani bilemiyorum siz.